Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Başrollerinde Hazal Kaya, Burak Deniz ve Reha Özcan'ın yer aldığı dizinin otuz altıncı yeni bölümü otuz bir Mayıs Perşembe akşamı saat yirmi sıfır sıfırda izleyicilerle Fox T V'de buluşacak. Fragmanda Barış'ın olmamasını izleyicilerin tepki gösterdiğini gözlemliyoruz. Fikri'nin babalık hallerini izleyici beğenmiş durumda ve yeni bölümü bu nedenle daha da heyecanla bekliyorlar. Aferin Fikri, yavaş yavaş adam olmaya başladın, yorumu gülümsetmekte. Fikri'nin komik halleri izleyicileri gülümsetti. Hazal Kaya'nın uzayan saçlarının da izleyiciler tarafından beğeni topladığı yorumlara yansımış, bazı izleyiciler ise Hazal Kaya'nın kilo aldığı fikrinde. Son bölümde neler yaşandı? Annelerini kaybeden Elibolların evinde kara bulutlar gezmektedir. Çocuklar annelerinin yasını tutarken Filiz de güçlü kalıp aileyi ayakta tutmak zorundadır. Karısının ölümünü kabullenemeyen Fikri ise yine ailesinden uzaklaşmıştır. Şükran'ın eşyalarının arasından çıkan bir anahtarı bulan Fikri, elmasların peşine düşer. Ömer de Fikri'yi takip edip elmasları bulmaya kararlıdır. Elmaslar ailenin başına yine bela olacak gibidir. Tufan, Zeynep'in velayetini almaya çalışan Ömer'in aslında nasıl bir adam olduğunu öğrenmenin peşindedir. Barış'ın yardımıyla Ömer'in çevirdiği bazı karanlık işleri ortaya çıkarmaya başlar. Ömer için çember daralmaktadır ve bu durum herkesi etkileyecektir. Minibolların Ayşe'nin yardımıyla düzenledikleri bir sürpriz, herkes için moral kaynağı olacaktır. Bu sürpriz ayrıca Şükran'ın ölümünden kendini sorumlu hisseden Şeyma için bir fırsattır. Şeyma, Aysel'in yardımıyla Fikri'nin gözüne girme niyetindedir. Barış bir yandan Ömer'le uğraşırken bir yandan da Filiz'e destek olmak için elinden geleni yapar. Tüm zorluklara rağmen dik durmaya çalışan Filiz ise bir sorunu atlatamadan başka bir sorunla karşı karşıya kalmak üzeredir.